Merhaba arkadaşlar, bugün yay dalgaları 3 ilgili soruları çözeceğiz. Evet, en sonunda örnek 26'da kaldık. Türdeş bir yayda oluşturulan şekildeki atomların T0 eşittir 0 anındaki konumlar şekildeki gibidir. Atomlar 1S'de 1 BR yol aldığına göre T eşittir 2S anında yayın görünümü nasıl olur? Evet, şimdi çizim <clears throat> nasıl olduğunu. Şimdi buradan üçgen böyle. Evet, bu kadar cevabıdır. Evet, sonraki soruyu. Türdeş bir tel üzerinde oluşturulan şekildeki atomlar T sürede bir BR yol alıyor. Atomların T0 eşittir 0'ında konumlar ve hareket yönleri şekildeki gibidir. Buna göre 2T anında telin görünümü nasıl olur? Çiziniz. Ve çizelim buradan. Böyle. Noktalar da burada. A, B, J. Evet. Böyle olacak. Şimdi çizim RA eşittir 2 eksi 0 0'dır. RB eşittir 2 eksi 2 0'dır. Evet, en sonda RC 2 eksi 0 eşittir 2'dir. Evet, bu da böyle olacak. Evet, örnek 28. Türdeş bir telde oluşturulan şekildeki atomların T0 eşittir 0 anında konumlar her hareket yönler verilmiştir. Atmalar T sürede bir BR yol alıyor. Buna göre 5T anında oluşan bileşike atma nasıldır? Ve çizim buradan, pardon, böyle. Evet, böyle olacak. <clears throat> Noktalarda B, J, B, A, pardon, A, B, J. Çizim şimdi atmalı. R, A 0 eksi 1 eksi 1'dir. R, B 1 eksi 1 0'dır. R, C, R, C 0 eksi 1 eksi 1'dir. Evet, cevap böyledir. Evet, türdeş bir telde oluşturulan atmaların T0 eşittir 0 anında konumlar ve hareket yönleri şekildeki gibidir. Atmalar T sürede bir bölme yol aldığına göre atmalar ilk defa kaç T anında birbirine sönümler?
Evet, çizim şekil böyle olacak. Da yukarıdaki sol tarafa gidiyor, aşağıdaki sağ tarafa gidiyor. Evet, su dalgaları geldik. Su dalgaları 1. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga eşliğinde şekildeki gibi periyodik dalgalar oluşturuluyor. Dalgaların üstten görünümü şekildeki gibi olduğuna göre dalgaların dalga boyu kaç santimetredir? <clears throat> Şimdi genliği 60 santimetre göre tam ikiye bölünüyor. Hem burada bir tane olacak hem de burada bir tane olacak. O zaman 2 eşittir 60, 2 oraya attık, eşittir 30'dur. Evet, sonraki soruya geldik. Su derinliği her yerde aynı olduğu bir sıvı birikintisine bir yağmur damlası düştüğünde yandaki gibi bir atma oluşuyor. Bu atma kaynaktan uzaklaştıkça genliği ve genişliği için ne söylenebilir? Evet, şimdi V sabitse X da sabittir. R de azalır. Evet, bunu söyleyelim. Şekildeki kele atması engelden yansıdıktan sonra nasıl olur çiziniz. <clears throat> Şimdi çizelim. Aynı şey ama karşı taraftan böyle. Buradan şöyle çizeyim. Aynı şey, hiçbir şey değişmiyor. 60. Evet. Burada 60. Burada da 60. Burada L noktası. Yukarıda da K noktası. Evet. Bu da N noktası. Cevap budur. Şimdi geldik sonraki soruya. Şekildeki kele atması sürede kesikli çizgilerle belirtilen konuma geliyor. Leğendeki su derinliği her yerde aynı olup leğenin kenarları düzlem yansıtıcıdır. Buna göre atma 9T süre sonraki konumu çiziniz. Evet, çizelim. Evet, buradan şöyle noktalar.
Da yukarı, yukarı gidiyor, da aşağıya gidiyor. Da L noktası, da K noktası. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde engellere şekildeki gibi gönderilen doğrusal KL atması önce bir ardından 2 numaralı engelden yansıyor. Buna göre atmanın 2 numaralı engelden yansıdıktan sonraki görünümü nasıl olur? Evet, çizelim şimdi nasıl olacağını. Evet, buradan kesişim noktası şöyle. Evet, böyle olacak. Burada da 60, 90 derece. Da K noktası, da L noktası. Çizim buralar. Bu da 60, bu da 60, bu da 30, bu da 30, bu da 50. Evet, böyle olacak. Hadi geldik 35. Soru. Bu da aynı şey istiyor. Görünüm nasıl olduğunu çiziniz diyor. Evet, çizelim. Sadece aynı şey ama karşı taraftan. L noktası burada, M yukarıda olacak. D, K de yukarıda olacak. Çizim buradan 60 derece. Burada da 30, 60 ve 60. Evet, cevap budur.